Evet arkadaşlar, bugün size Roblox'ta bedavaya nasıl şeyinizi, yani adınızı değiştirebileceğinizi göstereceğim. Bu arada videoma like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hemen şu alttaki sağ alt köşedeki üç noktaya basıyorsunuz. Buradan settings'e giriyorsunuz. Buradan account info'ya basıyorsunuz. Açılmasını bekleyin. Ondan sonra buradan şuradan bakın, en üsttekini yapabiliyorsunuz sadece. O username için bin şey gerekiyor, Robux. Oraya basıyorsunuz. Mesela ben buradan şey yapabilirim. Neydi onun adı? Gamer sıfır altı. He, işte bu. Yani böyle oldu artık adım. Bu arada bunu yedi gün arayla yapabiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Ve bu arada artık Gamer sıfır altı adım. Bay bay.